Selam. Bugünkü çalışmamı hızlıca göstereyim. Çünkü gece geç geldim. Ve odam müsait değil yine, o yüzden mutfakta <laughs> çekiyorum bu videoyu. Bugün aslında erken gittim. Ya erken kalkamadım da 8 gibi kalktım diyelim hadi. 9-9.30'a kadar oyalandım. Çünkü bazı nedenlerden dolayı, özel nedenler maalesef söyleyemiyorum. İşte zaten gece 2'de uyudum. Olaylar sağ olsun. Neyse saat işte 9.30'da randevum vardı. Geç kaldım o yüzden randevuma. Şey randevusu, hastane randevusu işte. Gittim, geldim falan derken saat 10, 11 oldu. Sonra oturdum, yer bulayım falan. <coughs> Yani normalde hesaplamalarıma göre 9,5 saat çalışmam gerekiyordu ama yanlış hesapladım ya da bilmiyorum. Tembelliğimden dolayı da olabilir. Kaç saat çalışmış oldum? 7,5 saat çalışmış oldum bugün. Yani yine az değil ama hani normalde de 7 saat falan çalıştığım için daha fazla çalışmalıydım bugün. O açıdan kötü oldu biraz. Ama yani sabahtan beri şeydeyim ha. Boş durmamışım. Kalktım, kalkıp hazırlan git falan derken. Neyse bugün bayağı paragraf soru çözdüm. Bitmek üzere diye hemen bitireyim dedim. 53 soru 27 dakika. Yani her testte bir yanlışım var maalesef. Ama bir iki yanlışım var maalesef ama yani çok şey değildi. Yanlışlarımı analizlemem falan lazım. Bu arada bu da burada da bitti. Yani bu tamamen bitti. Çok şükür bu artık kurtuldum. Geldik buna ya, ben bunu çok kötü kullanıyorum. Açıldı burası ya. <laughs> Zaten bitmek üzere de. Ya bugün çok şey yapamadım. Yani TYT matematikten. Çünkü zorladı beni ikinci dereceden denklemler ya. Ya ben bu kadar zorlanacağımı hiç düşünmemiştim. Çözemediğim sorular oldu. Yani diyorum çok mu işlem gerekiyordu bazı sorular, kafam çok karıştı. Basmadı yani. Yani iki test tek çözebildim. Çünkü hani sorular çözememek moral bozuyor. Motivasyon düşürücü bir şey. Süre tutarak çözdüm bunları da ama hani bilmiyorum. Çok yorum yapmak istemiyorum bu konuda. <coughs> Neyse bunu çözdüm bugün. Çünkü video çözümleri vardı ve video çözümlerini doktor biyoloji yaptığı için de biyoloji harika. Yani gittim çözdüm. Ödevimin gereken kısımlarını, çünkü dershaneye bağlı çalışıyorum. Rehber hocamın verdiği kısımları çözüyorum. Onun verdiği kısımları çözdüm. Sonra döndüm başa. Yapamadığım ya da tekrar emin olamadığım sorular falan vardı. Bak tekrar bak yazmışım ya. Onları analizledim, izledim. Vallahi çok güzel anlatıyor. Yani doktor biyoloji 10 numara. Zaten kendisini tanıyordum da hani çok güzel ayrıntılı ayrıntılı anlatması falan aşırı hoşuma gitti. Neyse bunları çözdüm. Bunları. Bugün yani full biyoloji basmışım ha.
Bir de zor. 3'te de kolay bir yayın değil biliyorsunuz. Burada enzimleri geçtim çünkü enzimler ödevim değildi. <laughs> Bahanem yani. Neyse bunu bitirdim. Bunu bitirdim. Bunu, bunu, bunu. Güzel bir şekilde biyoloji çalıştık. Analizlerimizi de yaptık. Mis gibi hallettim. İçim rahat o konuda. Sonra burada eşitsizlikler vardı. Buna başladım. Çözemediğim sorular oldu ama genel olarak çözüyordum. Yani acil mi kolay bilmiyorum ama sorular gerçekten kaliteli hani. Hani kolay bir kalitesi var. Nasıl anlatabilirim? Kolay ama hani yani öğrencinin en çok takıldığı kısımları aldığı için güzel. Yani o kolaylıkla o takıldığın kısmı daha iyi anlayabiliyorsun bu şekilde. Yani zor bir sorun içindeyse kolay bir soru daha güzel oluyor. Yani genel hatlarla çözebiliyordum ama çözemediğim soruları da var. Yani acil gerçekten ölmeyi hak ediyor. Şahsen özellikle bu iki soru var ya gerçekten aşırı iyiydi yani. Ben böyle karmaşık her konunun girdiği soruları çok beğeniyorum. Tam ÖSYM tarzı yani, anladın mı? Bu soruyu çözemedim <laughs> maalesef. Bir şeyi kaçırıyorum kesin ama hani mantığını biraz anladım. Bunları da çözemedim. Bunu çözemedim çünkü bir şeyi kaçırıyorum. Neyi kaçırdığımı da bilmiyorum yani. Sonra bir şeyi bilmediğim için çözemedim muhtemelen. Yani buraya kadar çözdüm. Bundan sonrası nedir ya? Trigonometriye geçeceğiz ama daha arada fonksiyonlar var. Fonksiyonları arada bıraktık. Bitirmek lazım. Yani bugün bu kadar çalıştım. Bu hafta 3D'ye gireceğiz. Ona göre artık bir şey yapacağız. Daha analiz yapamadım. Yani rehber hocamız da manyak, tamam mı? Yani <laughs> inşallah videoyu görmez. Gelmiş bana diyor ki bu kitabı 2 hafta içinde bir tane kalan kısımları videolarımı izleyenler bilir. Kitabın işte sayma, permütasyon, olasılık sanki çok basit bir konuymuş gibi bana 2 hafta bitir dedi. Yahu ben daha hiçbir konuyu hatırlamıyorum. İkinci dereceden denklemlerde zorlanıyorum. Nasıl sayma olasılığı 2 hafta bitireyim ya? Vallahi biraz çıldırmış bu adam. İstediği kadar bana desin bitir, valla bitirmeyeceğim. Yani kendimi acele edip stres edip hemen yetişsin falan derdinde değilim. Güzel güzel anlaya anlaya, iyi analizler yapa yapa çalışacağım. Eğer çok şikayetçi olsa da umurumda değil, zaten ben yeterince çalıştığımı düşünüyorum. Yani kendimden memnunum. Önemli olan benim ki çalışıp çalışmadığım konusunda memnun olmam. Yani başkası ne düşündüğü benim çok da umurumda değil. Ve bence kendisi bu konuda çok sorun yaşamayız. Öyle umuyorum açıkçası. Yani bizi robot mu zannediyor, makine mi zannediyor bilmiyorum ama yani benim bünyem o kadarını kaldıramıyor. Zaten ben yavaş çözen bir insanım. Benim için çok fazla o kadar ödev. Zaten bu sorunun yüzünden sürekli rehber hocayla şey yapıyorduk. Hatta şu an kararsızım acaba dershaneye bıraksam mı bırakmasam mı diye. Yani ama dersler güzel, hocaları iyi. Yani sosyalleşmek de iyi oluyor.
Bilmiyorum, bakacağım artık. Şu anlık bir hocayla konuşma. Daha ödev kontrolü hiç gitmedim. Daha sadece ödevlendirme oldu. Ödev kontrolü olacak. O zamana kadar bakacağız. Yani biraz dikkatsiz kendisi. Yani normalde bana yarın için mesaj atması, yarın ödev kontrolü var diye atmadı. Ben de ona atmadım mesaj. <laughs> Çok, çünkü ödevlerim de yetişmedi yani. Bu mesajı atan kişinin ödevine yetişmesi lazım. Yani bu kadar gururlu olamazsın onun dışında ya. O yüzden atmadım, atmayacağım da. Hatırlarsa çağırsın, hatırlamazsa çağırmasın. <laughs> Ben çalışmaya devam edeceğim zaten. Benim için sıkıntı yok. Yani sanki bir anda çalışmaya bırakacakmışım gibi değil. Değil mi? Neyse, içimi döktüm. Daha fazla da konuşmak istemiyorum. <coughs> Sesim de gitmiş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.